Sayın Erdoğan Kazakistan dönüşü açıklama yaptı. Enflasyon hızla düşecek dedi. İnanıyor musun? Katılıyor musun?
Var mı öyle bir şey?
Aa, Sayın Erdoğan dedi ya.
Ya böyle bir şey yok yok. Kimse kimseyi kandırmasın.
Yok mu?
Yani bizi saf yerine koymanın bir anlamı yok. Bu ülke yanıyor ya. Değil, enflasyon düşüyor, yükseliyor. Yüzde yüzün üzerinde enflasyon. Yüzde yirmi dört nereden çıktı ya? Ayıptır ya bu emeklilere, asgari ücretlilere yapılan bu vatandaşa yazık günah ya. Yazık günah. Bunu Tayyip Erdoğan'dan beklemiyorduk.
Sen destekliyorsun.
Hele Mehmet Şimşek bu ülke için zarardır. Başka bir şey değildir.
Asgari ücret yüksek dedi ya. Birçok ülkeden daha yüksek dedi geçen gün.
Ona göre yüksek. Gitsin pazarda geçinsin on yedi bin lira, on bin lira.
Ama kendi maaşlarına zam yaptılar biliyorsun.
Ha? Yapıyorlar. Onlara yüzde iki yüz. Yüzde üç yüz bize gelince yüzde yirmi dört. Yüzde yirmi dördü bizden alsın. Bu ülkeden de gitsin.
Sen oy verdin mi daha önce?
Önceden verdim. Şimdi bir daha mı? AK Parti'ye oy vermeyeceğime sözünü veriyorum. Verdiğim oldu mu? Oldu. Ama şu anda AK Parti ile işim yok. Bu ülkeyi de yönetecek bir parti de yok.
Yok diyorsun.
Yok bana.
Kimseden umudum yok diyorsun. Ne yapalım abicim o zaman ya?
Kimseden ümidim yok.
He? Yani ne yapalım o zaman? Şimdi hiçbir parti yoksa ne yapalım abi? Ülke bizim.
O zaman denize, denize düştük, yılana sarılacağız.
Hep diyorsunuz ki enflasyon düşecek düşecek. Ne demek?
Ben demiyorum, reis dedi. Erdoğan dedi.
Reisin, ben, şimdi ben bugünden itibaren reisin bak.
Dinle dinle bak bak.
Bugünden itibaren ben reisin sözlerine inanmıyorum.
İnanmıyorsun.
İnanmıyorum. Çünkü niye biliyor musun? Düşüyor diyor, habire tıkıyor üzerimize. Kaşıkla veriyor, kepçeyle bizden alıyor. Abi Türkiye için biz ekonomi, ekonomiden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza şikayetçiyiz. Hiçbir zaman düzelecek diyor, hiçbir zaman düzelmiyor. Gittikçe batırıyor bizi. Ne destekleyin ki?
Dünya lideri abicim.
Abi dünya lideri olabilir. Benim için dünya lideri olabilir. Ama kendi ülkesi için dünya lideri değil. Çünkü gittikçe kendi ülkesini batırıyor.
Bitti ortalık, bitti, bitti, bitti.
Bitti mi? Nereye bitti ya? Bitmedi bir yere.
Bitti abi, bittik, bittik. Ya hiç, hiç uğraşma, bittik.
Ama Er Erdoğan dedi ki, Sayın Erdoğan dedi ki e, enflasyon, duydun mu?
Heh. Ya Erdoğan, Erdoğan, tamam. Duydum hemen, ha Erdoğan gelecek, gelecek, gelecek. Hala gelecek, inecek her şey. Bir sene oldu diyor, hiçbir şey yok. Ortada bir şey yok.
E sabredin ya, şükredin biraz ya.
Ya şükürü mükürü var mı? Yetmiyor kardeşim, yetmiyor. Pahalılık var. Nasıl yetiriyorsun?
Niye bu pahalılık var?
Ne bileyim işte, pahalılık geliyor.
Diyorlar ki sizin gibi emeklileri suçluyorlar. Siz oy verdiniz diyorlar.
Ya emeklisini emeklisini.
Sen verdin mi?
Benim emeklim falan yok. Ben amelelik yapıyor bu halde, bu halde. Amele yapıyor.
Sen, sen oy verdin mi?
Bek bekçilik yapıyor.
Sen bekçilik oy, oy verdin mi daha önce?
Vermedim, ben oy falan vermedim. Ha.
Herkese açık.
Enflasyon eğer emekliye para vermemekle düşerse buna hiç kimse inanmaz.
Hı hı.
Kendisi de inanmaz. Önce bir tepeden başlasınlar. iki yüz iki yüz elli bin lira maaş alanlardan başlasınlar.
Kendilerinden diyorsun.
on bin lira emekliler bak hepsi burada oturuyor. Bir tanesi gidip de bir kahvede çay içemiyor.
Yazık günah. Nasıl düşer enflasyon böyle ya? Önce bir tepeden başlasınlar, tabandan değil.
Neden başlamıyorlar tepeden? Niye kendilerine herhangi bir düzenleme yapmıyorlar?
İşte onu onlara sormak. Ben daha önce de söyledim. Benim tahminim, benim kendi fikrim, bilgiler doğru gitmiyor. Ha Sayın Cumhurbaşkanı arada bir medyayı bir baksın medyaya, telefona bir baksın, medyaya girsin, medyaya, medyada görür her şeyi orada.
Bir dakika ama araya girebilir miyim?
Heh.
O bilgiler gitmiyor dediğin o ekibi kendisi kurdu.
İşte ben de diyorum ki doğru bilgi götürmüyorlar.
O insanları kendisi getirdi, getirdi göreve.
Götürmüyorlar ki demek ki bu sıkıntıyı biz yaşıyoruz.
Belki de onun hoşuna giden şeyleri söylüyorlardı.
Heh. Arada bir böyle sosyal medyaya baksın. Sosyal medyaya baksın, bir gör, orada gerçekleri görürler.
Ama belki de ona hoşuna giden şeyleri söylüyorlardı.
on bin lira ben maaş alıyorum. on bin liraya nasıl kim? Ya mümkün değil ya, mümkün. Bilmiyorlar mı bunu ya? Sosyal medyaya bir girsin baksın, arada bir cep telefonuna girsin baksınlar ya.
Ya bizim videoları izlesin yeter ya.
Ya diyorum ya işte sosyal medya. Ona giden o bilgilere değil. Cumhurbaşkanına o giden o bilgiler değil. Sosyal medyaya gör, baksın zaten orada her şeyi görür, gerçekleri görür.
Şimdi sana başka bir soru soracağım. Şimdi Sayın Erdoğan geçen sene seçildi biliyorsun. beş yılın biri gitti, geriye kaldı dört yıl. Bu dört yıllık süre içerisinde enflasyonu düşürüp ekonomiyi şaha kaldırabilir mi?
İşte ben de diyorum ki eğer emeklinin maaşıyla düzelecekse buna hiç kimse kendisi de inanmaz.
Tamam da gitmek istemiyor. Anayasayı değiştirmek istiyor tekrar aday olmak için.
Mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil.
Ne diyorsun? Duydun mu?
Enflasyon düşmez o şekilde, bu şekilde düşmez.
Duy- duydun mu? Anayasayı değiştirmek istiyor tekrar başkan seçilebilmek için.
Ya onlar artık ne diyeyim ben şimdi, ona ben ne diyeyim? Ona ben bir şey demeyeyim.
Sen oy verir misin bir daha?
Ben şu anda oy vermeyeceğim. AK Partiliydim, oy vermeyeceğim.
AK Parti.
AK Partiliyim, oy vermeyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı'na burada sesleniyorum. Sosyal medyaya girsin baksın. Heh. Dinlemiyor. Dinlemiyor. Gerçekler burada işte. Gerçekler halk, halk, halk. Gerçekleri görsün, burada görsün. Ona giden bilgiler hayır.
Tamam da bak tekrar söylüyorum. Bu millet dedi ki devam dedi Sayın Erdoğan'a. Sen ağlanıyorsun. Sen son seçimde oy verdin mi bilmiyorum.
Devam, devam diyenlerin bak çoğu, çoğu bak, bak, bak verenlerin çoğu burada bak hiç kimse bak kaç kişi diyor vermem diyor bak.
Sen son seçimde oy verdin mi?
Vermem diyor. Herkes vermem diyor.
Nasıl vermem ya? Belki abim verecek değil mi abim? Verirsin değil mi?
Vereceğim.
Bak görüyorum verecek işte abi.
Tamam.
Bravo lan! Bağırma, bağırma.
Veren, veren olur.
Lan deme lan piç.
Veren olur. Tabii ki veren olur.
He, yaşına utan.
Bir birbirimize hakaret et.
Terbiyesiz.
Halinden memnun olan var tabii ki.
Bir birbirimize hakaret etmeyelim.
Ama hakaretli konuşmasın.
Halinden memnun olan vardır.
Yok yok. Sen memnunsun.
Halinden memnun olan vardır.
Ben mi?
Tamam. Abim memnun değil.
Halinden memnun olan vardır.
Olabilir.
Evet, halinden memnun olan vardır.
Olabilir.
Tabii ki.
Şimdi bazı bazı kişiler var memnun değil.
Saygı duyuyoruz.
Niye memnun değil?
Sor işte, sor memnun değil niye?
Ben sormuyorum, siz sorun. Onu ben görevim değil.
Soralım o zaman, niye memnun değilsin abi?
Şimdi on bin lira para yet- yeter.
on bin lira para alıyorum. Yeter mi? Yeter mi?
Yeter
Yalan
Çalışırsan yeter.
ya.
söylüyorsun işte. Yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun tabii.
Peki nasıl yeter anlat bakalım. Nasıl yeter?
Harcamasını bilirse Amerika'da
Ha, sen harcamasını bilmiyor musun?
Dayı, dayı bir şey sorabilir miyim?
Yalan söylüyor.
Dayı bir şey sorabilir miyim?
he, Türkiye'de niye on, okutmuyorsun çocuğunu?
Şimdi ona hepinize sorayım. Tamam, bu hükümet, bu yönetim Hatalı.
Amerika'da
Burada yüz kişiyiz. Bir tane öneri verin hadi. Nasıl yapalım?
Ben veriyorum.
Olmadı, gitmedi, yapılmadı.
Asgari ücret, asgari ücret, emekli maaşı, vekil maaşı, bakan maaşı, cumhurbaşkanı maaşı, hepsinin maaşı yetmiş bin lira düz olsun.
Ya
Aşağıya da yukarıya da maaş kalmasın. Ne demek üç yüz elli bin lirayla bir buçuk milyon arasında emekli maaşı şey, e, Hava Yolları Kurumu, Hava Türk Hava Yolları Kurumu Başkanı'nın maaşı bir buçuk milyon. Ne demek ya?
Yüksek değil mi ya?
ha şimdi bir buçuk, bir buçuk mil
Ne, ne rezillik kepazelik ya. Millet on bin lira, kendilerine bir buçuk milyon lira.
kardeşim.
Duydun mu sen? Çözümü önerdi ha.
Ha duydum. Ha çözüm öner ha çözüm önerdi mi? Kaç kişisiniz? Hep şimdi hiçbiriniz tutmayınız. Yüzde kırk ikiyi nasıl aldı? He? Yüzde kırk ikiyi nasıl aldı bu adam? Niye sahtekarlık yapıyorsunuz?
Sen oy verdin.
Hadi yani tamam sen vermedin, ben de vermedim.
Sen bir şey diyecektin, söyle abicim.
Diyecektim,
Bir tamam.
Yüzde kırk iki kim verdi?
diyecektim şu, diyor ki on bin lira yetmiyor değil mi? Git kafelere, git en lüks yerlere.
Vermedim.
Habere.
Sen ne kadar emeklisin değil mi?
Evet.
Sen a, a, kent meydanı A V M'de çalışıyorsun. Ben seni gördüm.
Evet, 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 evet.
Tuvalet temizliyorsun. Ekstradan maaş alıyorsun. Doğru mu? Emeklilik maaşı yet yetmiyor sana.
Yetmiyor ayrı konu.
Ha, o, bir dakika.
Ama harcamasını bilirsem yetiyor.
Niye çalışıyorsun abicim? Niye çalışıyorsun o zaman? Niye çalışıyorsun? Çalışma.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi yetmediğimiz nokta şu.
Gel gel. Ha söyle.
Aşırı harcarsam ben giderim kumar oynarsam, ben giderim işte bir çay yetmiş beş yüz lira.
Bak güzel abicim, bak sen bak güzel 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 abicim. Dinle güzel abicim. Senin maaşın yetmediği için sen gidiyorsun A V M'de tuvalet temizliyorsun.
Evet, yapacağım.
E senin senin torun sevmen lazım.
Herkes yapsın. Herkes yapsın.
Çalışma. Çalışma, sana on bin aldığın maaş yetsin.
Yetecek nerede yetecek abi ya? Nerede yetecek?
Yetsin ya.
Vallahi söyleyeyim mi?
Ama işte bak.
Tam otuz senelik emekliyim doksan dörtte.
Bak bu, bu abim de senin gibi AK Partili.
Asker bak otuz senelik AK Partiliyim. yirmi sene oy verdim. Erbakan'ın partileriyim. Erdoğan'ın var ya korumalığını yaptım. AK Parti şey Erdoğan teşkilatında, gençlik kollarında yine yaptım.
Ya ben demiyorum ki Erdoğan gelsin, işte Tayyip gelsin, bilmem kim
Değil, değil mi abi?
Senin
gelsin.
Tam
çalışmaman lazım.
Hayır.
otuz senelik emekliyim.
Ama yani yönetimde ben de şu anda, yani şu anki yönetimde ben karşıyım.
doksan dörtten beri askeri anladım. Askeri ücretin askeri ücretin üzerinde maaş alırken bugün yirmi beş yirmi altı lira, yirmi altı bin lira olması lazımken on bir bin üç yüz kırk dokuz lira maaş alıyorum.
Ben de karşıyım.
Doğru mu bu?
Evet.
Doğru mu?
Benim on dört bin liram nerede? iki bin sekizde kanun değişti de
Yok. Bitti.
Bu senin gibi AK
bitirdiler.
Aynen.
Partili bu abi de.
Aynen.
Benim on dört bin liram nerede her ay?
Yok, ben AK Partili değilim.
Ha, her ay benim on dört bin liram nerede?
Ben AK Partili değilim.
Tamam, oy vereceğim dedin az önce.
Önceden he, önceden AK Partiliydim ama şimdi değilim.
Ha, ama oy vereceğim dedin az önce.
Vereceğim, yine vereceğim.
Yine vereceksin.
Aynen.
Ha, ha.
Sen vereceksin mi? Tamam. Bak bu abi de savunuyordu senin gibi.
Bozbey, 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 Bozbey'le, Bozbey'le.
Yok yok. Bak Bozbey belediye başka.
Olacak. İşte o AK Parti'ne vereyim.
Belediye başka. Genel seçimlerden söz ediyoruz.
Kimse varsa gelsin karşıma desin ki sen
Yok, yok.
Ee, nasıl?
busun. Ondan başka kimse varsa gelsin. Ben yok.
Abi denemek lazım, ne bileyim ya. Ben varım. Ya Erdoğan enflasyon düşecek dedi.
Dediğim kalın.
İnanıyor musun düşeceğine?
E sen inanıyor musun?
Ben sana soruyorum ya.
E ben de sana soruyorum, inanıyor musun?
İnanıyoruz. He. Bak abla inanıyor.
İnanıyoruz.
Abla.
Evet, inanıyoruz.
E bugüne kadar niye düşmedi abla?
Ne düşmedi?
Bugüne kadar niye düşmedi enflasyon?
Düşecek.
Ya şimdiye kadar niye düşmedi?
Bir sürü felaketler oldu.
He, diğer ülkelerde de oluyor abla.
Oldu. Depremler, hastalıklar, onlar ne?
Tamam.
Kim kalktı onun üstesinden?
Diğer diğer güzel ablacığım, diğer ülkelerde de oluyor.
Tayyip Erdoğan gibi kim kim kalktı onun üstesinden?
Kalktı mı üstünde? Ama evler hala teslim edilmemiş.
Kalktı. Edilmemiş, edilecek.
He, edilecek.
Ya felaketler üst üste geldi.
Bir yılda edilecek demişti Sayın Erdoğan.
Daha nasıl olsun? Başımızdaki o kadar işin üstesinden çıktı. Niye? Onca inkar edin yaptıklarını.
Gel ablacığım, gel gel.
İnkar edin.
Neyin yani?
Ne değil?
Neyin başımızdaki felaket zaten?
Felaket ne ya, onu yaptı o kadar onca işler ne oldu? Her şeyi yaptı.
Ne oldu, ne yaptı acaba, ne yaptı yani?
Her şeyi çok güzel yaptı. Şimdiye kadar her şeyi de yaptı.
Tamam da neyi ne yaptı yani? Bak ne durumdayız yani?
Yaptı.
Neyi yaptı, ne kaçıyorsun?
Ya niye kaçacağım?
Kaçma, gel gel.
Ben buradayım, kaçmam.
Kaçma kaçma gel, neyi
Kaçmam. Her şey ortada.
Bir dakika
yaptı acaba?
Heh.
ablacığım, sen emekli misin?
Değilim.
Çalışıyorsun. Kaç para alıyorsun güzel ablacığım?
Çalışıyorum. Asgari ücret alıyorum.
Yetiyor mu sana?
Yetsin yetmesin. O benim sorunum.
Ya yetmiyor değil mi? Yetmiyor.
O benim sorunum.
Gel gel. Aa, güzel ablacığım, senin senin hakkını alabilmen lazım.
He.
Biz o yüzden mücadele ediyoruz. Sen alamıyorsun be güzel ablacığım.
Alıyoruz demek. Yani.
Senin hakkın on yedi bin iki lira değil.
Hakkımız yetmiş bin lira.
Demek ki onu hak etmişiz. Onu alıyoruz.
Hayır, sen daha fazlasını hak ediyorsun. Daha fazlasını.
Sen hiç hak etmiyorsun da hak
Alırız.
Daha fazlasını hak ediyorsun.
edenler yetmiş bin hak ediyor.
Senin hakkını vermiyorlar.
<laughs> Veriyor.
Ve biz savunuyoruz senin hakkını.
Hala onu savunuyorsun be.
Ya niye savunmayacağım?
Hala onu savunuyorsun.
Sen, sen hiç hak etmiyorsun, sana hiç vermemeli. Ya hak edenler
Onun yaptığını,
Affedersin, affedersin, kıçınızda donunuz kalmadı be.
yetmiş bin lira alsın.
onun yaptığını hiç kimse yapmadı.
Satılmadık neyimiz kaldı ki?
Yani neyimiz satıldı?
Gel, gel ablacığım, gel gel gel.
Ya gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Gel. Evin kendinin mi?
Kendimin
Kirada olsaydın on yedi bin iki lirayla geçinebilir miydin güzel ablacığım?
çalışırdım.
Bak on yedi bin iki lirayla evin kira olsa geçinebilir misin?
Yani tamam da bundan sonra yani nasıl olacak ki, ne düzelsin?
Ya ekonomi düzelsin. Bak bütün herkes istiyor.
Düzelsin.
Bak bütün herkes.
Birileri gelir, bak birileri gelir daha güzel olur.
Kuru değil, eğitimsiz kara cahiller işte böyle konuşuyor.
Ya işte tuzum kuru değil, doğrusunu söylüyorum.
De, de, tuzun kuru değil ama bu insanlar sen daha iyi huzur.
Kirada olsaydım çalışırdım diyor. Zaten çalışıyorsun. Kirada olsaymış çalışırdım.
Çalışıyorum.
Ablacığım niye ba- bağırıyor biliyor musun insanlar?
Niye bağırıyor?
Çünkü sen hakkını alabilesin diye. Sen de tıpkı senin Avrupa'daki gelişmiş...
Almıyoruz mu hakkımızı?
Alamıyorsun ablacığım.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Abla bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bak yeminle söylüyorum ben bir dakika.
Gel şöyle Bilal.
Bak.
Bilal yüzünü görelim ablanın.
Abla yüz bak. Şunu buraya bak. Yeminle söylüyorum. Benim damatım sekiz bin beş yüz gün ödedi devlete prim.
Evet.
Yeminle söylüyorum bağlandığım maaş yedi bin iki yüz lira. Asgari ücretin yarısından aşağı. Adalet bu mu? Ben var ya bu adamlar başa geldiği zaman doksan dört emekli oldum. Asgari ücretin yüz elli üzerinden maaş alıyordum. yirmi beş yirmi altı bin lirayken bugün on bir bin üç yüz kırk dokuz liraya indi. Benim on dört bin liram nerede her ay ya? Bunun hesabını kim verecek? iki bin sekiz yılında bir kanun değiştirdiler. Bizim maaşımız var, emekli maaşını kademe.
Yani şimdiden sonra bu gitse düzelecek mi zannediyorsunuz?
Bak abla dinle. Düzelecek. O kanun değişirse düzelir.
Bilemiyoruz ya ablacığım, denemeden anlayamayız.
Kanun değişirse düzelir.
Şimdi sen bir yemek yapıyorsun. O
Evet.
Kanun değişirse düzelir.
yemeğin iyi olup olmadığını yapmadan anlayabilir misin? Anlayamazsın.
Anlayamam. Evet.
iki bin sekizde bir kanun değiştirdiler. Bizim maaşımızı kademe kademe düşürdüler aşağı. Haberin var mı senin? Yok değil mi?
Haberim var.
Var. Varsa o zaman konuş.
Var be.
Yani bu insanlar sen huzurlu yaşayasın, sen ay sonunu getirirken kara kara düşünmeyesin diye
Var.
Benden çok AK Parti'ye oy verme.
mücadele ediyor.
Erdoğan'ın korumasını yaptım. AK Erbakan'ın zamanında Gençlik Kolları Teşkilatı'ndaydım ben.
Vermiyor zaten be.
yetmiş, yetmiş üçten beri oradaydım ben. Ama öyle çıkmadı.
Neyi vermiyorsun? Kime vermiyorsun?
Neyi?
Ben de çok oy vermedim.
Kime kime veriyorsun?
Oyu mu? Sayın Cumhurbaşkanıma. Oo,
Seviyorsun değil mi?
Bak.
Tamam, o da seni seviyor mu?
seviyorum be. Efendim?
Seviyor mu seni o da?
Sevsin sevmesin.
Milletin maaşı on bin lira, on beş bin lira. Onların maaşı üç yüz elli bin lira, bir buçuk milyon arasında.
Kim gelse iyi olacak.
Bunu, buna sen adalet mi diyorsun şimdi?
Kim gelse. Ya adalet kim gelse iyi olacak. Ondan iyisi mi gelecek?
Ondan iyisi dolu. Sen görmüyor musun? Gö- gözlükleri taktığından görmüyorsun.
Kaç evin varmış onu sor. Kaç evin varmış oğlum?
Kaç evin var diyor bak senin, kaç evin?
Ha, kaç evin var senin?
Hiç evim yok.
Kirada ke- kendi evim demedin mi?
Ya geç onu sen.
Kirada değil.
Kendi evim.
Ama ki evin yok.
Kaç evim kaç evim var diyor ya.
Hayır. Ha, kaç araban var?
Bir tane.
Bir tane var, süper.
Bir arabam bir de evim var.
Oo tamam.
E, var.
Telefonun da var değil mi senin? Te Oo, ablanın telefonu da var.
İçine yakıt alabiliyor musun?
Te telefonu da var abla.
Yok, yalan konuşuyor bak, gözlükleri çıkarmıyor.
Yakıt alabiliyor musun arabanın içine?
Neyi?
Yakıt, yakıt. Arabanı çalıştırmak için yakıt koyabiliyor musun?
E, kullandığım kadar alabiliyorum.
Neyle alıyorsun? on yedi binle mi?
He.
Siz daha beter olun.
O zaman sen yemiyorsun herhalde, içmiyorsun, affedersin.
Erdoğan dedi ki eko, e, enflasyon dedi düşecek dedi, hızla düşecek dedi. Daha önce de demişti ama düşmedi.
Her zaman söylediği o. Her zaman söylediği o, hiçbir şeyin düşeceği de yok. Yani gitgide daha çok batıyoruz. Yani sonumuz Allah hayretsin. Hiç iyi bir durumda değiliz. Ha, buna Allah da karışmıyor artık.
Ya niye? Niye? Çünkü Allah akıl vermiş değil mi?
Bilmiyorum yani ama evet ama koyun çok olduğu için adam sürüsünü gütmesi biliyor.
Sen peki oy verdin mi daha önce ablacığım?
Vermedim.
Vermedin. Niye vermedin ablaya?
Vermedim.
Bak o kadar yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı, havaalanı yaptı.
Çünkü ya yol yapsa ne olacak kardeşim, köprü yapsa ne olacak? Ben o yolu geçecek param yok ki.
Ne? Gel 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 gel. Niye Allah razı olsun gel.
Zam yapıyor
E Tayyip
Gel gel.
ya.
Gel
<laughs>
bunları doyuruyor.
gel benimle aynı boydasın. Hatta uzunsun
Tayyip
Abi.
lan benden. <laughs>
Suriyeli'yi doyuruyor.
Abla yapıyor.
Beni doyurmuyor ki.
Allah razı olsun Tayyip'ten. Boş.
Ne yapıyor?
Ablanın dediği gibi yol yaptı.
Tamam. Abla demedi, ben dedim.
Tamam mı? Tamam, yol yaptı.
Köprü yaptı.
Köprü yaptı.
Havaalanı yaptı.
Hastane yaptı.
Havaalanı yaptı.
Sağlık. Ya eskiden hastaneye gidemiyorduk biz ya.
Nasıl gidemiyordum kardeşim,
Şimdi randevu.
Gidiyorduk, bakınamıyorduk bir tane doktora.
nasıl gidemiyordum?
Şimdi randevu alabiliyor musun?
Şimdi kaç tane doktor var yani.
Sen randevu alabiliyor musun?
Alamıyorum.
Buyur abi.
Var, var, var hep.
Yok.
Var her yerde var.
Doktor doktorların çoğu Almanya'ya gitti, Avrupa'ya gitti ya.
Ha, o durmuyor, <laughs> durmuyor ama.
Niye durmuyorlar? Niye?
O, onu bilmiyorum abi.
Bilmiyorsun. Tamam.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Tamam, teşekkür ederim ablacığım, teşekkür ederim. Sağ olasın.